Herkese merhabalar. Ee, Bugün sizlere çene ameliyatları hakkında bilgi vermek istiyorum. Bunlarla ilgili birçok soru gelmekte aslında bizlere. En merak edilenlerden bir tanesi de çene ameliyatları neden yapılır? Kısaca bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Aslında biz hastalarımızı değerlendirdiğimizde bize çenelerinde, çeneleriyle ilgili yapısal bozukluk veya dişlerinin kapanışında bir bozukluk olduğunu belirten hastalarda nasıl bir inceleme yapıyoruz? İlk önce e, hastaların e, klinik, psikolojik e, ve dişsel durumlarını kontrol etmemiz. Psikolojik durumlardan neden bahsediyoruz? Çünkü çoğu hastada yüz görünümlerinden dolayı bir e, motivasyon bozukluğu, hatta çoğu hasta dış ortamla iletişime geçmek istememekte. Çoğu zaman e, içine kapalı bir birey olarak hayatlarını devam ettirmekteler. E, aslında çene ameliyatlarından sonra da bu bireylerde gerçekten bir özgüven katlaması yaşanmakta. Bir diğer aşama e, psikolojik değerlendirmesini yaptıktan sonra hasta niye bu ameliyatı istiyor? Ne gibi değişimler bekliyor? Bunları hastalardan mutlaka öğrenmemiz gerekecek. Bir diğer aşama klinik ve radyografik değerlendirme. Klinik değerlendirmede hastanın yüz oranları e, nasıldır? Herhangi bir asimetrisi mevcut mudur? E, alt çenede veya üst çenede hangisinde ilerilik vardır? Bunları değerlendiririz ve asıl değerlendirmemizde hastadan alınan filmlerden e, gerekli analizleri yaparak e, alt veya üst çenenin ideal konumu nerede olmalı, hangisinin geride veya ileride, bunları filmler üstünden yaptığımız çalışmalarla, bunları tabii ortodontist arkadaşlarla birlikte yapmaktayız. Çalışmalar yardımıyla e, ameliyata hazırlık aşamasına geçiyoruz. Tabii bu ameliyatlar öncesinde e, çoğu hastamızda mutlaka tel tedavisi görülmesi gerekiyor. Tabii e, bazı ekstrem durumlarda çok nadir de olsa tel tedavisi görmeden de çene ameliyatı yapabiliyoruz. E, tabii bu durumlar dediğim gibi çok nadir hasta grubunda olmakta. Ama bazı hasta gruplarında da ilk önce ameliyatı yapıp sonra tel tedavisine, yani surgery first denilen olayı e, bu hastalarda, bu tarz hastalarda uygulayabiliyoruz. Tabii bunun uygulanması için bazı endikasyonların olması gerekiyor. Tabii bunları da ancak e, bir cerrah ve ortodontistin karşılıklı görüşmesi sonrasında hasta iyi bir e, planlama yapması sonrasında karar verilebiliyor. Bir diğer hastada değerlendireceğim şey fonksiyonel bozukluklar. E, nedir bu fonksiyonel bozukluklar? Örneğin e, Obstrüktif sleep apne denilen uyku bozukluğu sendromu olan hastalarda, yani uyurken rahat nefes alamama, nefes tıkanması e, sorunları yaşayan hastalarda alt veya üst çenenin çok geride olmasından kaynaklı hava yolu tıkanıklığı ile karşımıza çıktığı durumlar da olabiliyor. Bu tür fonksiyonel bozukluk olan hastalarda alt ve üst çeneyi biz bir miktar öne alarak hava yolunun da rahatlamasını sağlıyoruz. Yani bu şekilde hastalarda uyku apnesi probleminden kolaylıkla kurtulabiliyor. Tabii diğer bir fonksiyonel bozukluk da eğer dişler, çeneler ideal kapanışta değilse veya yakın değilse çiğneme fonksiyonları, yutma fonksiyonları buna bağlı olarak alt e, sindirim sistemi problemleri de hastalarda karşılaşıyor. Bir diğer fonksiyon bozukluğu olan hasta grubumuzda çene eklemi problemi olan hasta grubu. Yine çene ekleminde ağız açma kapama sırasında meydana gelen ciddi sıkıntılar veya sesler veya ağız açma kapama kısıtlığı gibi olan durumlarda da yine eklem ve artı olarak çenelerin konumları ile ilgili de sıkıntılar olabilmekte. Bu hasta gruplarında da yine aynı şekilde çene ameliyatları ve buna bağlı olarak ek olarak daha doğrusu çene eklem ameliyatları da yapabilmekteyiz. Tabii bütün bu analizlerin değerlendirilmesinin yapılması mutlaka ortodontist ve cerrahın işbirliği içinde olması gerekiyor. Birlikte planlama yapmaları gerekiyor. Ee, çoğu zaman bu şekilde problemle karşılaşabiliyoruz. Ee, hasta dışarıda ortodontist tarafından tedavisi başlanıyor, tel tedavisine başlanıyor. Hiçbir planlama yapılmıyor tabii cerrahla. Ee, ve daha sonrasında ameliyat hazır diye bize yönlendiriliyor hasta ama e, bu hasta gruplarında ciddi problemler, planlama hatalarıyla karşılaşabiliyoruz. O yüzden özellikle sizlere tavsiyem mutlaka ortodontist cerrah işbirliği içinde olduğu kliniklerle e, veya hastanelerle e, iletişime geçip tedavinize bu şekilde başlamanızı öneriyorum. Yine bir diğer e, sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi, e, tedaviye nasıl başlıyoruz, ne zaman başlıyoruz? Genellikle çene ameliyatları yapılacak hastalarımızın ilk önce tel tedavisi yapılmakta. E, tabii tel tedavisine başlandıktan sonra ne kadar süreç sonra çene ameliyatına hazır oluyoruz? Bu bir soru işareti açıkçası. Her hastada da aynı değeri, aynı süreyi yakalamanız imkansız. Çünkü her bireyin e, tedaviye, ortodontik kuvvetlere verdiği cevap farklı olabilmekte. O yüzden bu süreç de farklı olmakta. Ama en az altı ay ve iki yıl arasında süren bir tel tedavisi sonrasında çene ameliyatı olunabiliyor genelde.